Herkese merhaba. Bu dersimizle birlikte Python Turtle eğitimlerine başlıyoruz. Turtle nedir? Python Turtle modülü özellikle çocuklar ve yazılım programlama yeni başlayanlar için gayet faydalı bir modül. Yani yazılım mantığını anlamak için daha böyle görselleştirilmiş, eğlenceli bir modül. İlk dersimizde Turtle'da pencere kısmını işleyeceğiz. Pencere, ekran, sahne, yani hangisini söylemek istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Bu kısmı işleyeceğiz. Oluşturulması da metotlarını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şurada ben bir Turtle pencere diye bir Python dosyası oluşturdum. Turtle Python'la beraber gelen bütünleşik bir yapıda. Yani Python'la beraber direkt geliyor. Özellikle kurmamıza gerek yok. Evet, projemize ekleyelim. From Turtle import yıldız. Böyle eklemeyi tercih ediyorum ben. Daha güzel oluyor. Direkt modüllere erişebildiğim için. Pencere deyip şu şekilde screen üzerine geldiğinde ne olduğunu görüyoruz. Bakın fonksiyon. Evet. Buradan oluşturuyoruz. Tabii pencereyi bir döngüye almamız lazım. Kapanmasını engellememiz lazım. Bu şekilde pencerenin sürekli açık kalmasını sağlayan bir metodumuz var. Burada main loop metodu. Kodlarımızı bu araya yazacağız. Evet, pencerenin metotlarına başlayalım. Pencere nokta title adından da anlaşılacağı üzere pencere bir başlık ekler. İçine string bir değer alır. Mesela pencere oluşturma diyelim. Şu şekliyle. Evet, şurada boşluk bırakalım. Evet. Bir çalıştıralım. Şurayı bir kapatalım. Gördüğümüz gibi oluştu. Bu yan ekrana kaymış. Burada şuradaki title kısmı işte bu metottan geliyor. Bu pencere oluşturma yazdık. Bu şekilde açıldı. Penceremizin diğer özelliklerini girelim. Mesela arka plan rengini değiştirelim. BG color, background color kısaltması. Burada parantez içinde yine string olarak tırnak içinde rengin ismini veya onun RGB değerini girebiliyoruz. Mesela ben buraya kırmızı direkt rengin ismini yazdım. Sonrasında penceremizin boyutlarını ayarlayabiliyoruz. Pencere nokta setup.
Bu şekliyle. Bu içine bakalım kaç tane parametre alıyor. Evet, 4 tane parametresi var. İlk parametre genişlik. Yani x değerimiz. Buna 600 diyelim. İkinci parametremiz yükseklik. Buna da 600 diyelim. Üçüncü parametremiz ve dördüncü parametremiz opsiyonel. Bu açılan pencerenin ekranın sol üst köşesinde olan uzaklığını bize ayarlamamızı sağlıyor. Yani oradan ne kadar uzakta olursun o şekliyle. Çalıştıralım. Tabii yine yan ekranda çıktı. Şöyle bir şey olacak. Yani şöyle bir açı olacak. Şuradaki köşeye olan uzaklık. X ve Y değerler olarak. Evet. Bir de şu var. Pencere nokta setup yazdığımızda içine 1.0 virgül 1.0 yazarsak da şöyle bir yorum alalım şöyle. Bu pencerenin direkt tam ekran olarak açılmasını sağlar. Bakın şu şekilde diye yan ekranda açıldı. Şu şekilde açılmasını sağlar. Tamam. Böyle şunu yorumdan alalım. Bunu yorum alalım. Bu kalsın. Tamam. Şimdi bir diğer özelliğimiz ise burada çizim alanının boyutunu da ayarlayabiliyoruz. Şimdi pencerenin boyutu, bir de içindeki çizim alanının boyutu. Pencereden bağımsız bir şekilde onu da ayarlayabiliyoruz. O screen size. Bunun içine de canvas width, canvas'ın kısaltması çizim alanı. Burada mesela 800 diyelim. Büyük olsun ki farkı anlamak açısından göstermek istiyorum. Bir de burada BG diye bir parametre var. Burada arka plan rengini buradan da değiştirebiliyoruz. Mesela yani az önce kırmızı belirledik ama buradan da sarıya çevirmiş oluyoruz. Şöyle getireyim. Şu pencerenin alanı 600 600 ama biz canvas'ın alanı, yani çizim alanının alanını 800'e 800 yaptık. Dolayısıyla burada bakın scroll barlar oluştu. Yani burada çünkü içerisi daha büyük olduğu için, sığmadığı için kaydırma çubuklar oluştu burada. Ve arka plan rengini de sarıya çevirdi gördüğünüz gibi. Evet, başka ne var? Yani çok önemli bir özelliğimiz. Pencereye klavye üzerinden komut verme. Burada listen metodu ön plana çıkıyor. Listen pencerenin klavyeyi dinlemesini sağlıyor. Bu kodu yazdıktan sonra biz artık klavyeyi dinlemeye başlıyoruz pencere olarak. Bundan sonra ise şöyle bir metotla key, pardon, pencereyi pencere nokta Evet, on key, on key press, bunların ikisi de aynı işe yarıyor. Hemen hemen. On key yazdıktan sonra bu içine bir değer istiyor. Tamam mı? Aslında iki değer istiyor. Bir fonksiyon istiyor. Bir de hangi tuşa basılacağında hangi fonksiyon çalışacak? İşte tuşu istiyor. Şimdi fonksiyona basalım. Mesela fonksiyonumuzun ismi A tuşuna basildi olsun. Tamam mı? Virgül koyduk. Buraya string bir değer olarak. Tabi bu da fonksiyonu yukarıda tanımlamamız lazım. A tuşuna basildi. Fonksiyon tanımlayacağız. Sonra şuraya içine de print ya da pass diyebiliriz şimdilik. Tamam, bu şekliyle şu fonksiyonu dışarı çıkartmamız lazım tabii şu şekilde. Tamam, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi bakın. Ama öncelikle listen metodunu bir çalıştırmamız lazım. Çalıştıktan sonra şu şekilde bir onKey metodunu çağırdık. İçine bir fonksiyon, gördüğünüz gibi function, bir de key. Key ne? Tuş. Hangi tuş? A tuşuna basıldığı zaman şu fonksiyon çağrılacak. Bu fonksiyonun içine ne yazarsak onu bize yapacak. Bir diğer bir de sahneye tıklandığında çalışacak fonksiyon var. Burada da mesela bir tane fonksiyon yazalım. Def pencereye tıklandı diyelim. Pencereye tıklandı diye fonksiyon yazalım. Bunun içine, hatta bunun içine şey yazalım. Print. Hani en azından nasıl çalıştığını görelim yani. Pencereye tıklandı. Evet. Bunu nasıl çağıracağız? Bunda pencere nokta on click metoduyla çağırıyoruz. Bunun içine fonksiyonumuzu yazıyoruz. Ne? Pencereye tıklandı. Fonksiyonumuzu çağıracağız burada. Açılan pencereye tıkladığımızda bu fonksiyon çalışmış olacak. Hatta şunu da şöyle yapalım. Bunu da göstermiş olalım. Pass dedik ama şimdi ikisini de göstermiş olalım. A tuşuna tıklandı. Tamam. Bu şekilde bir çalıştıralım. Evet, şöyle geldik. Pencereye tıkladım. Hata verdi. Tabii ki hata verdi. Şurada çünkü şu fonksiyon X ve Y iki tane parametre göndermemiz lazım. Bu parametreyi ister kullanırız ister kullanmayız. Bunlar pencereye tıkladığımız noktanın koordinatları. Bunu istiyor fonksiyon otomatik olarak. Şimdi tekrardan çalıştıracağım.
Evet, sahneci bakın. Pencereye tıklandı. Şimdi A tuşuna bastım. Bak, A tuşuna tıklandı. Pencereye tıklandı. Bu şekliyle gördüğünüz gibi çalışıyor. Burada genelde bu tuşlarla ilgili kısımda şuradakinde burada sahnedeki kuklamız, işte kaplumbağamız, bunlara ne diyorsak, ismine ne koysak ya da objemiz, ona hareket vermek için kullanılıyor. Genelde o şekilde kullanılıyor. Evet, şimdi bir de şunlar yapalım. Sahnede yani pencerede kullanıcıdan biz string ve integer değerler alabiliyoruz. İstediğimiz gibi. Mesela sayı pencere nokta num input dersek, tamam mı? Burada şu şekilde iki tane string değer gireceğiz. Şu şekilde yapalım, biraz kaydı. Sayı girin. Bu üstteki başlık, açılan ekranın başlığı bu. Tekrar şöyle bir sayı giriniz. Şu şekliyle. Tamam. Burada ekstradan bakalım ne istiyor. Evet, burada şurada bir de değer de istiyor alabilir. Böyle default bir değer de gönderebiliyorsunuz. Çalıştıralım. Şurada şöyle getireyim ben. Bakın 10 değerini bizden ne yaptı? Burada mesela 25 deyip OK dediğimiz zaman burada bunu şu sayı değişkenine attı. Hatta biz sayıyı yazdıralım hani görmek adına. Evet, sayı. Tamam, şimdi bir de text input yani string bir değer alacağız. Şurada isim alalım değil mi? İsim. Da şurada isim diyelim. Şuraya isminizi girin. Şurada yazalım. Şunu silelim. Buna göstermiş olalım. Şimdi bir bakalım. Evet, tekrardan şöyle alayım. Mesela 10 sayısı. Onu tıkladım. Gördüğünüz gibi float bir değer buraya yazdırdı. De isminizi girin dedi. Mehmet dedim. Gördüğünüz gibi Mehmet değerini buraya aldı. Yani sahnede ya da pencerede kullanıcıdan bu şekilde veriyi de almış olduk. Ayrıca biz pencerenin ekran boyutlarının X ve Y değerlerini, yani genişlik ve uzunluk değerlerini de alabiliyoruz. Bunlar direkt print'in içine yazalım.
Pencere nokta window, şu genişlik, şu width, height de yükseklik olacak. Onu da silelim şöyle. Height de yükseklik oldu. Bunları da yazmış olduk. Şimdi tekrar biraz sonra çalıştıralım. Diğer özellikleri de görelim. Mesela şu şekliyle bir de önemli bir özellik pencere nokta tracer diye bir metodumuz var. Bu metot bize şöyle yapıyor. Sahnenin kaç adımda güncelleneceğini söylüyor. Bunun içine yazdığınız değer yükseldikçe sahnenin güncelleme süresi uzar. Güncelleme süresi uzadı uzar. Ona göre sahnedeki oyuna, animasyona göre bunu ayarlayabiliyoruz. Eğer 0 yazarsak anında günceller. Ama 10 yazarsak 10 adımda bir günceller. Tamam, bu şekliyle. Bu genelde update metoduyla beraber çalışır. Şu şekliyle. Update metodu ne işe yarar? Update metodu her 10 adımda bir güncellemeyi sağlar. Bu adımı belirtir. Kaç adımda güncelleneceğini söyler. Bu da onun görevini yerine getirir. Bu genellikle while true, yani sonsuz döngünün içinde yazılır ki sürekli o güncellemeyi kontrol etsin. Onu biraz sonra alacağım. Bir de delay var. Gecikme. Biz istersek gecikme de koyabiliyoruz. Milisaniye cinsinden. Şu şekilde. Bunun içine 0 yazarsak hiç gecikmez ama 100 yazarsak 100 milisaniye gecikme sağlar. Bulunduğu yerde 100 milisaniyelik bir gecikme sağlar. Bir de pencereye tıkladığımızda kapanmasını sağlayan bir metodumuz var. Exit on click. Pencerenin üzerine tıklandığı anda pencere kapanır. Ayrıca pencereyi direkt kapatan bir kodumuz da var. O da bye. Bu da pencereyi direkt kapatır. Bu şekilde, yani açık olan pencere. Bu genelde if koşulun içinde sağlar. If'in içinde belli bir koşul sağlandığında pencerenin kapanması için kullanılır. Şöyle baktığım zaman yani büyük bir kısmını anlattım. Belki atladığım yerler olabilir ama zaten bunları kullanıyoruz genelde oyunlarımızda, bu özellikleri. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bu videoların devamı gelecek. Haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da ders anlattığı şeklimi beğendiğiniz, beğenmediğinizi yorumlarsanız sevinirim. Ben de ona göre kendimi güncellemeye, geliştirmeye çalışacağım. Diğer derste görüşmek üzere.